Baykuş işin esprisi tabii de. Düşüncenle tabii İstanbulspor çok mütevazı ve e, iyi insanlardan kurulan bir. Düşüncenle Rizespor'la ilgili planların var mı? Aslında hedefin bu.
Türkiye'nin de bildiği gibi iki e, büyük camia şampiyonluk için mücadele ediyor. Biz de e, Avrupa hedefimiz var, gerçekten var. Bunu hani e, buraya yeni geldiğim için söylemiyorum. Buraya gelmeden önce de vardı. Buraya gelince için içine, işin içine girince daha çok hissediyor, hissediyorsunuz. E, takım onun için konsantre olmuş, onun için mücadele ediyor. İşte dediğim gibi iyi sonuçlar alamadık bu zamanda ama Kayserispor galibiyeti bizi biraz daha birbirimize daha çok kenetlediğini düşünüyorum. E, bu hafta Galatasaray maçı, evet, e, zor bir maç. Galatasaray kendi evinde kolay kolay e, kaybetmiyor ama biz e, şunun şunu bilincindeyiz. Birlikte oynadığımız zaman, birlikte mücadele ettiğimiz zaman bazı şeyleri, bazı e, insanları da kabul, kabullendirebiliyoruz. Yani inşallah bunu e, bu Galatasaray maçında tekrardan göstereceğiz. Biliyorsunuz Fenerbahçe maçı ilk yarı bir sıfır önde bitirdik. E, futbol bu. Olmadı. Hava şartları da buna etken olabilir. E, kötü bir skor aldık kendi adımızda. Çünkü iyi mücadele ettiğimizi düşünüyoruz. E, Galatasaray maçında da e, gerçekten bunu e, samimiyetimle söylüyorum. Galibiyet almak için gidiyoruz. Puan veya puanlar almak için gidiyoruz. E, bunun hazırlıklarına dün itibariyle başladık. İnşallah iyi bir e, sonuç alıp e, Rizespor halkını ve takım içindeki o birlikteliğimizi herkese tekrardan göstermek istiyoruz. Ben burada kendimi kanıtlamak istiyorum. Daha çünkü e, samimi söylemek gerekirse daha asıl Muammer'i göstermedim, gösteremedim. Kendimden kaynaklı. Çünkü uzun zamandır dışarı çıkmıyordum. İstanbul dışına ilk defa çıktım. E, ama beni çok iyi karşıladılar. Rizespor taraftarı, e, oyuncular, hocalar. E, ben e, inşallah burada başarılı olup burada birlikte Avrupa hayali var Rizespor'un. İnşallah onu birlikte e, başaracağımızı istiyorum, inanıyorum. İnşallah o sene de bu sene olur.